Türkiye'deki sağlık verilerini korumak için bir veri merkezi kuruyoruz.
Kişisel bilgiler ne kadar güvenli ortamlarda saklanıyor? Mahremiyetimiz tehlikede mi? Özel bilgiler başkalarının da eline geçiyor mu? Çağın en çok tartışılan bu sorularını ortadan kaldıracak çalışmaya Türkiye'de imza atıldı.
Türkiye'deki ve Avrupa'daki sağlık verilerini korumak ve güvenli bir şekilde işlemek için bir veri merkezi kuruyoruz. Maalesef şimdi şu an Türkiye'de e-nabız gibi bir takım uygulamalarda bunları kullanmıyoruz ama iki bin yirmi beşin sonunda bunları kullanabilir hale getireceğiz.
Sistem Avrupa Birliği desteğiyle oluşturuluyor. Sağlık verileri açıktan değil, şifreli bir şekilde işleniyor. Güvenlik zinciri hiç kırılmıyor. Çünkü anahtarı sadece kullanıcıda var.
Avrupa'nın değişik üniversitelerindeki çok ileri gelen araştırmacılarla birlikte bu projelerimizi yapmaya çalışıyoruz. Bu projenin sonunda biz Avrupa Birliği'ndeki e, bu konudaki teknolojik seviyeye ulaşmış olacağız. Bu proje bir Ekim iki bin yirmi iki yılında başladı ve aynı şekilde e, bir Ekim iki bin yirmi beş yılında da üç yıllık bir proje sonlanacak.
Sabancı Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Erkay Savaş projeyi ve hedefleri anlattı. Bilgi güvenliği yöntemi olan kriptolojiye dikkat çekti.
Siber güvenlik sağlık alanında yapay zeka teknolojilerinin kullanılması çok önemli fırsatlar sunuyor. Bir hastanın e, medikal tıbbi verilerini o modele verdiğiniz zaman bunları şifrelerseniz size yine şifreli bir şekilde sonucunu iletebilir.